Trabzon'un nasıl olduğunu az önce aslında gördük. Horonu izlerken sahnenin bir an yıkılacağını zannettim. Ama biliyoruz ki bu sertlik gönüllerde o kadar yumuşak duruyor ki tüm toplumu kapsayacak şekilde Trabzonları herkesi kapsayacak şekilde hayatlarına devam ediyorlar. Bize her yer Trabzon, Allah'a emanet olun.
Adapazarı'ndan geldi.
Öyle mi? Neresi?
Akyazı.
Ha, ben Karasuluyum.
Başkanım bu da Sakarya Kaynarca'dan ha.
Öyle mi? Hemşerim mi? Evet. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, sağ ol.
Allah iyilik versin.
Pendikliyim zaten. <laughs> Orada alt Kaynarcalıyım.
Eyvallah, sağ olun. Tamam, sağ olun.
Sağ ol.
Ne varsa Pendik'te var.